Sen neyine yaptın Feride?
Neden?
Yok ya, şu odadaki şişeden mi yaptın?
Evet, iltihap söktürücüden.
Eyvah.
Niye?
Ben onun içine başka bir şey koymuştum.
Ne koydun onun içine?
Şimdi hatırlamıyorum. Yeni bir ilaç üstünde çalışıyorum. Malzemeleri bilmiyorum.
Ne koydun lan? Ne koydun? Çabuk söyle.
Kezzaplı mezzaplı bir şey.
Allah seni.
Şşş, sakin. Damardan mı enjekte ettin? Damarları patlamasın kızın. Anahtarını mı kaybettin?
Sende mi lan anahtar? Ulan Feride'ye bir şey olsun. Sana o zaman sorarım. Feride. Feride iyi misin? Uyan, yalvarırım uyan Feride. Feride. Feride!
Kamran.
İyi misin? Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok üşüyorum.
Tamam, ben seni ısıtacağım şimdi. Isıtacağım ben seni. Merak etme. Merak etme. Aç ağzını. Ağzını aç. Aç, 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 aç. Aç. Ah.
Tam da merhamete gelmiştim, kapıyı açacaktım.
Gel bakalım şöyle. Evet, güzel. Cumali Efendi şimdi sana çorba getirecek. Su ister misin?
Eğlendin mi lan?
Sağlam şakaydı ama kabul et.
Neyin şakası lan?
Sen dersini aldın mı onu söyle bana. Öyle kapıyı kilitleyerek beni odaya sokmayarak Feride'yi koruyabileceğini mi düşünüyorsun? Eğer ona bir şey yapmak isteseydim, öyle bir zamanım vardı. Yapardım. Unutma ki seni buraya çağıran benim. Hasta olduğunu söyleyen benim. Baban da sen de geldiğinizden beri itin götüne sokup duruyorsunuz beni.
Teşekkür mü edeceğiz lan?
Beyim, evden gönderdiler.
Cumali Efendi. Sen götür onları, Feride uyanınca verirsin.
Feride Hanım nasıl?
İyi, daha da iyi olacak. Hadi Cumali Efendi, kimseyi de alma.
Tamam beyim.
Ben ilaç almaya gidiyorum.
Tamam beyim.
Bundan sonra eskisi gibi olamayız. Biliyorum. Çok üzgünüm Kamran. Gerçekten çok üzgünüm.
Ben de öyle. Ama insanlık adına. Maalesef senin gibi insanlar var hayatta işte.
Senin gibi tuzu kurular için kolay tabii. Böyle cafcaflı sözlerle benim gibileri hor görme.
Senin gibiden kastın ne?
Ben hayata senden on adım geride başladım Kamran.
O yüzden mi böyle oldun? Anlatınca gözyaşlarına boğulacağım hayat hikayen mi seni haklı çıkaracak Selim? Senin gibi arsızın, uğursuzun, tecavüzcünün, katilin hiçbir şeyine inanmam ben. Seni haklı çıkaracak hiçbir şeye inanmam.
Kibrindendir.
Yok. Babamdandır.
İşte bende olmayan bir şey daha.
Sana da babalık yaptı, bize de babalık yaptı. Ne derdi hatırlar mısın? Şurana. Şuranın bakımını iyi yapacaksın derdi. Onu iyi koruyun, kararmasın derdi.
Hatırlıyorum derdi.
Çünkü derdi, kaderinizi kendiniz yazamazsınız.
Ama kader karşısında da büsbütün çaresiz değiliz.
Kaderi yazan kalemin mürekkebi, insanın kendi kalbinden damlarmış. Sen bizim onca yıllık arkadaşlığımıza, kardeşliğimize ihanet ettin. Yazık ettin Selim. Üstelik benim canıma, cananıma, Feride'me zarar vermeye kalktın. İşte bu affedilemez.
Sen de benim canımı aldın.
Ben geldiğimde kalbi durmuştu. Senin o saçma sapan tedavin yüzünden.
Zahide senin yüzünden öldü. Seni göremediği için, sevgisizlikten kan kusturdun kıza.
Zahide beni mi seviyordu?
Ya. Ne acı değil mi? Sonra ben bir gün Feride'ye tesadüf ediyorum. Planlı bir tesadüf. Levent diyor ki, işte kız bu. Çeyizi sağlam. Kızı al, borcunu öde. Adam haklı. Onca yıl beni okuttu, büyüttü. Borcunu öde, ben de sana ailenin yerini söyleyeyim. Ailen dediği de bir annem. O da beni vaktinde Levent'e satmış. Tek amacım karşısına çıkmak. Neden anne diyebilmek sadece. Neyse bunları geçelim. Önemli değil. Sonra bir gün Feride'nin sana yanık olduğunu anlıyorum. Ve diyorum ki kendime, işte bu kız da veremeyecek Kamran. Sonra başka bir gün gülüşüne tesadüf ediyorum Feride'nin. Öyle bir an ki sanki dünyanın bütün öksüz yetimleri mutluymuş gibi. Sokak köpekleri, çingeneler, itilmiş, atılmış, unutulmuş herkes. Mutlu ulan. Var mı ötesi? İşte böylece Feride'yi sevmeye başlıyorum. Sonra diyorum ki kendime, ulan Selim, bu kız Zahide gibi olmayacak. Hem Kamran'ın sana bir sevda borcu var, hem de Zahide'nin Kamran'a yandığı gibi bu kız da sana yanabilir. Neden olmasın? Ve böylece kavgamın adı ödeşme oluyor.
Selim, daha önce de söylediğim gibi sebeplerinle ilgilenmiyorum.